Tamam ya, hadi çıkalım. Evet arkadaşlar. Çıktık servisten. Servis burasıymış. Aşağı taraftaymış sadece. Alt katta. İndik. Gösterdik Efekan'ın motoru. Dediler ki ya iki günlük motora diyor ki garantiden değişmez. Far garantiye girmiyor ama istiyorsan tutayım ben ama değişmez. Boşuna beklersin falan dedi. Biz de zaten halojen far düşünmüyorduk yani. L E D takmayı düşünüyordu Efekan. L E D far aldık. Onu taktık. Kaç lira? yüz yetmiş liraya mı ne L E D far aldı. Takmadan para almadılar ama ya. Allah razı olsun adamlardan. O yönde sıkıntı çıkartmadılar. Şimdi hava çok güzel. Ufak bir gazlamaya çıkacağız muhtemelen. Ha ben kendi o sol grenajımı da sordum. Yani sol grenajdan ses geliyor dedim. Baktı, kabul etti, geliyor harbiden dedi de. Yani biz bunu yapmaya çalışırken daha çok zarar verebiliriz dedi. Ondan e, alışırsın falan dedi. Dedim abi ne alışması Allah aşkına, çok sinir ediyor. Ondan sonra şey vardı benim yanımda zaten, bu GoPro'yu yapıştırdım. Silikon bant vardı. Onu şey yaptım, taktım. Yani birleştirdim, top falan yaptım. Böyle içine doğru ittim sol grenajdan. Kesildi ses, bayağı kesildi. Rahatladım ama o şekilde bir şekilde kestik. Kendi çabalarımla da olsa kestim bir şekilde. Ben niye buraya döndüm ya? Neyse sıkıntı yok. Zaten gezmeye çıktık. Biraz daha mutluyum şimdi. Efekan da mutludur muhtemelen. Üf. Farın güzelliğine bak ya. L E D bir ayrı oluyor ama harbiden gerçekten e, halojen fardan çok farklı oluyor. Daha uzun ömürlü, daha güzel aydınlatması var. Gerçi akşam olmadı bakalım da. <laughs> Bu niye far açık geziyor lan? Hadi benimki kapanmıyor. <laughs> Aynada görünüyor mu bilmiyorum da slalom yapıyor şu an arkamda. Ama hava çok güzel ya. Niye atladın kimin önüme? Bunu niye yaptım mesela? Önüm bomboş. Git biraz daha geçtikten sonra yap. Adam neredeyse sıfır atlayacak önüme. İyi yakıt da varmış. Shell'i görünce aklıma yakıt mı alsam dedim de. Hmm, önümde hemşeri varmış benim Denizli'de. Biz nereye gidiyoruz hiçbir fikrim yok. Şöyle dönelim bari ya. Son anda karar verdim. Efekan da dönebildi, tamam. Ufak tefek apaçilikler. Henüz yanlayamıyorum ya. Yanlamayı denedim de yok. Yanlışlıkla yapıyorum ama arada bir. İzmir'in yollarında da o muhtemelen.
Tam da arkana yapışayım dedim, biraz gazladım amına koyayım, baktı viraj var.
<laughs> Ya ben oradan dönmeyecektim. Düz gidiyordum lan, bir anda dönüvereyim dedim.
Ama hava çok iyi. Şu vizörü aç lan aç, duymuyorum seni. <laughs> Kaldır şunu.
Polis var arkada. Ona göre.
E, sık, sık, sıkıntı yok, legaliz oğlum, son derece legaliz.
Ona bir ürkücü ya.
Tam kapatma şunu oğlum, birazcık açık kalsın gerekirse. Abi her yerde mi trafik var ya? Eh be seni. Eh be seni, yakıyorsun. Oğlum biz bu trafikten nasıl çıkacağız lan?
Ne?
Biz bu trafikten nasıl çıkacağız ya?
Buradan aşağı inince nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Ben ilk defa geldim buraya kanka. Öğreniyoruz işte ya. Oğlum beni de paniklettin. <laughs> Yeşil yandı sandım. <laughs> Yandı. Allah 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 Allah, yolun saçmalığına bak. Burası varyant oluyor herhalde. Sanırım varyant dedikleri burası, evet. Ama aynen aynen burası. Oğlum şu manzaraya baksana. Diyorlardı zaten çok güzel manzarası var diye. Ama yol çok kötü ya. Hani konuşmaya çalışsam muhtemelen sesimi titretir buralar benim. Bak baba hop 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 hop. Allah Allah Allah. Efendim?
Problem var, problem var.
Ne oldu? Allah Allah, ne oldu acaba? Ne oldu kanka? Viteste bırak motoru. Viteste bırak motoru.
Oğlum yapacakları işi sikerim ha.
Ne oldu? Bir dakika. Oğlum ne oluyor?
Gaz verdiğimde çalışıyor. Korna gaz verdiğimde çalışıyor.
Korna gaz verdiğinde çalışıyor. Çok güzel.
Neyse bir dahaki bakıma onu söyleyeceğim.
Oğlum bunlar nasıl iş yapıyor ya? Şu an çalışmıyor. Çalışmazken içi vermiyor zaten.
Aynen.
Marşlıyorum. Viteste değil değil mi? Aynen. Oha saçmalığa bak. <laughs> Bir de devir almasını bekliyor. <laughs> Normal. <laughs>
Bu ne oğlum?
<laughs> Neyse kanka bir sonraki gelişimizde artık iki üç gün sonra. Oğlum o nasıl olabilir lan?
Oğlum bir arkadaşım motorunda da böyle. Bir de dört bin deviri bekliyor.
Sinyallerin yanıyor değil mi? Ver bakayım. Sağ yanıyor tamam. Sol da yanıyor. Arka. Sağ ver tamam, ikisi de yanıyor. Başka bir sıkıntın yok herhalde. Selektörün çalışıyordu.
Abi yok yok ya, gördüğüm başka bir sıkıntı yok.
Far kapatman da çalışmıyor. Ay hep açık. Ay, uzun kısan çalışıyor da far kapatman çalışmıyor.
Ya bu çok önemli değil.
Aynen önemli değil de. <laughs> Korna. Ya korna da çok önemli değil tabii oğlum, biz İngiltere'de yaşadığımız için.
Amına sokacağım ya.
Neyse ya devam edelim artık, iki gün sonra geldiğimizde yaptırırız.
Ya servise götüren kafanı sikeyim benim ya. Götürecektim orada Adnan abi var amına koyayım.
<laughs> Değil mi? <laughs> Neyse devam edelim. Ben de büyük bir şey var sandım ya. Kanka buradan geri çıkmam imkansız benim. Oradan ineceğiz. Taşıyamıyorum motoru. Allah Allah Allah. Aman. Azıcık sen önden git ya. Sen seç oğlum, zaten rastgele gidiyoruz. Ana burası buraya mı bağlanıyordu lan? Şok oldum şu anda. Konak tünellerinin üstündeyiz şu anda. İyi güzel. O zaman bir ne yapalım, incir altına doğru gidelim ya. Gidelim gidelim aynen. Geç bakalım abicim benim.
Gidelim Konaklı'ya.
İncir altına gidek.
Konaklı'ya gidelim.
İncir altına gitmeyek mi?
Gel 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 gel.
Sağdan biliyorum da. Tamam git önden sen.
Ben gideceğim ben.
Git önden git.
Gel gel.
<laughs> Resmen adım adım İzmir'i öğreniyorum ya bu videoda. <laughs>
Kanka nereden gideceğimizi bilmiyorum.
Ya çıkalım da yola. Belki incir altına gideriz ya. Duruma göre.
Konaklı'ya bakayım ya. Ya.
Sağ mı? Bence değil oğlum, ne sağı? Sağdan şeye bağlanıyoruz.
Allah Allah, ne oluyor lan? Ha ulan yere düştü sandım, adam tamir yapıyormuş. <laughs> Götüne değdirecek şimdi. <laughs> Dur aman dayıcım, ben geçeyim. <laughs> Hmm, niye güldüm bu kadar buna ben ya? Kankacım bak ama yolun ortasında niye duruyorsun güzelim ya? Niye duruyorsun ki? Sinyal ver bari en azından. Aa. Ne yapalım biz? Sağ mı? Peki hocam. Herhalde şuradan şöyle sağ alsam sıkıntı olmaz. Aynen aynen çıktık, tamam, buradan feribota doğru döneceğiz. Ama oradan mı? Kanka İnciraltı'na mı Konak Pier'e mi?
Konak bir yer ya.
Konak Pier'de ne yapacağız ki?
Kanka otururuz bir kahve içeriz.
İnciraltı'nda belki başka motorcular vardır, onları gördük.
İncir altında mı?
Ha.
Kanka sevmedim ben incir altını. Başka zaman gidelim be.
Tamam madem hadi.
Bugün benim dediğim olsun.
Tamam, sen ne dersen o Efekan. iki yüz ellilik tokatlayamasak da yüz ellilik motor tokatlıyoruz en azından. <laughs> Tam bir apaçına bak ya, boynu değmiş öne doğru. <laughs> Allah! Girdik yine trafiğe. Aynalara değmeyelim. Aynaları kapatmak istemiyorum ya. Kapatsam olur aslında da. Burada kaldık. Şurada kaldım. Abicim hafif sağa yanaş be. Düz gideceksin, hafif sağlı gitsen ben geçerim o aradan ya.
Nasıl gidilir biliyor musun?
Ne?
Nasıl gidiliyor?
E, bu yol bağlanıyor direkt.
Çok bakma şu.
Hop, aynayı da yediriyorduk ha.
Ne oluyor amına koyayım ya? Kanka dolanıyoruz, dolandıktan sonra ileri çıkıyoruz diye biliyorum.
Millet çıldırmış ya. O zaman sağdan ayrılıp oradan mı düz gireceğiz?
Acaba. Zaten bu yol dümdüz götürüyor.
Şurası oğlum işte Konak Pier.
Tamam. Motoru nereye bırakacağız? Oranın garajı var. Konak yerin garajı var.
Biliyorsan önden git. Duba devrilmiş burada da. Gir araya sen de ya.
He?
Gir araya. İleriden soldan geri döneceğiz değil mi?
Aynen.
Tamam. Manyak bir dönüş yaptım ben buradan da. Efekan kaldı galiba.
Bayan abi ya.
Ki, ki arkadaşı bekliyorum ya.
Motorda şu an şey, yasak.
Tamam.
Arabanın yan tarafına doğru alabilir.
Tamam. Şuradan girsem olur değil mi? Nasıl muamele lan bu? Motorları oraya alıyoruz, şuraya alıyoruz falan ki. Nasıl muamele lan bu? Hem seni bekliyorum hem yayalara yol veriyorum. Kardeşim gelsene diyor <laughs> adam. O. Zorunda mıyım ama arkada araç yok, bir şey yok. Millete yol veriyorum işte seni beklerken. Ne değişik insanlar var ya. Arkadaşlar şimdi konak bir yerde takıldık biz, bir saat kahve falan içtik. GoPro'mun şarjı çok az olduğu için bu videoyu burada bitirmem gerekiyor. Zaten buradan da eve geçiyoruz. Ondan sonra zinciri alacağız. Motoru falan temizleyeceğiz işte. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da önerilerinizi, ne bileyim sorularınızı sorabilirsiniz. Önerilerinizi verebilirsiniz. Bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
A broken glass while I'm thinking in my head. Mm.
I mind my own, I don't even break a sweat. Oh. This matters is insane. Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights.